Ve bırakıyorum. Ah, tam gözüme. Iskaladım. Bu gerçekten de acı vericiydi. Britney bir daha dene. Şimdi kesinlikle olacak. Hadi. Ah evet, tam isabet ve lezzetli bir şekerdi bu arada. Kızlar hadi hep birlikte Britney için sevinelim. Süper. Şimdi ise Monica'nın sırası. Evet, aynen öyle. on tane Skittles'ım var. Ve bir fikrim var. Ellerinize dikkat edin. Şekerleri sallayıp fırlatıyoruz ve yakalıyoruz. Vay canına Monica, bu harikaydı. Evet, başardın. Aa, siz kimsiniz? Şemsiye mi? Tamam, tuhaf ama yağmur yok ki burada. Neler olduğunu bilmiyoruz ama şemsiyeni aç. Sana boşuna vermediler onu. Hmm, hiçbir şey olmuyor şimdilik. Bu çok garip. Aha baksanıza, bu bir gökkuşağı. Gökkuşağının olduğu yerde de Skittles şekerleri vardır. Vay be, yüz tane şekerim burada. Çok komik, çok mutluyum kızlar. Skittles'larım kaybolmadan önce hepsini şemsiyeye toplamalıyım. Vay be, şoktayım. Şemsiyen Skittles'la dolu. Gerçekten bir sürü Skittles var. Ama kesinlikle bunu yersek çok mutlu olacağız. Hmm,